Hepinize selam arkadaşlar. Bugün beraber Toprak Yayıncılığı'nın T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdı ile aynı, boy olarak da bir parmak daha kısa. Arkadaşlar kitabımızın içindekiler kısmı yirmi bir bölüme ayrılmış ve toplamda dört yüz otuz iki sayfadan oluşuyor. Açılar ve açı kenar bağıntıları konusuyla başlayıp çemberin analitik incelemesi konusuyla da bitiyor. Öncelikle bölüm başlarında böyle bir karekod göreceksiniz arkadaşlar. Bu karekodu okuttuğunuzda son on yılda yapılan sınavlarda ilgili soru türlerinden kaç tane soru olduğuna dair analiz tablosu hazırlanmış. Onu görebileceksiniz. İlk olarak kazanım testi bölümü var arkadaşlar. Burada sorular konu anlatım sırasına göre dizilmiş. Bu testleri tamamladığınızda bölümle ilgili tüm kazanımları pekiştirmiş olacaksınız. Bunların sayısı da oldukça fazla. Burada bu şekilde kılavuz bilgileri falan da var. Sonrasında da uygulama testleri var arkadaşlar. Burada Ö S Y M tadında ve deneme formatında sorular kullanılmış. Aynı zamanda bu bölümde karma sorular kullanılarak tecrübelerinizin artışı hedeflenmiş. Buradaki sorular biraz daha böyle yeni nesil ve zorluk seviyeleri de bir tık üstte diyebilirim. Arkadaşlar bir de kontrol testleri var. Belirli bölümlerin sonunda yer alan bu testler Ö S Y M tadında ve konu bazlı tarama sınavı formatında sorular içeriyor. Bu testler için de özel olarak hazırlanmış konu analizi cevap anahtarları var. Örneğin mesela bunun gibi. Bu konu analizi cevap anahtarları eksik ya da yeterli olduğunuz bölümler konusunda size yol gösterecek arkadaşlar. Tüm soruların video çözümleri için de kitabın kapağında bulunan kare kodu okutabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.